Tanrı'nın lütfuyla teşvik edilmek, Hristiyanların kutsal yaşamlar sürmelerine yardımcı olmak için Tanrı'nın kurtaran lütfunun mucizesini açıkça öğreterek onları teşvik etmeliyiz. Pavlus'un Titus'a yazdıklarına baktığımızda İsa Mesih'e iman etmiş olan herkes için hayat değiştiren bir ilke görüyoruz. Bu da gerçekten de çok önemli bir soruyu gündeme getirmektedir. İsa Mesih'in tüm takipçilerini Mesih'in doluluğuna sahip olmak için ne motive etmelidir? Pavlus bu soruya yanıt verir. Aslında az önce okuduğum ilkeyi bu şekilde kişiselleştirebiliriz. Tanrısal bir yaşam sürmek için Tanrı'nın lütfuyla harekete geçmeliyiz. Pavlus'un bu mektupta ele aldığı konu da budur. Buna Tanrı'nın lütfu diyorum çünkü Pavlus kutsal yazıların bu ayetinin hemen başında bu ifadeyi kullanır. Diyor ki, çünkü Tanrı'nın bütün insanlara kurtuluş sağlayan lütfu ortaya çıkmıştır. Burada bütün insanlar sözcüğünü kullanırken İsa Mesih'e iman etmiş olan insanlardan söz ettiğini belirtmek isterim. Tüm insanlara, yani tüm dünyaya nasıl yaşamaları gerektiğini söylemek için seslenmiyor. İsa Mesih'i tanıyan bizlere sesleniyor ve kurtuluşa sahip olarak kurtuluşu kabul ederek yaşamlarımızda deneyimlediğimiz lütfun ışığında konuşuyor. Belirli bir şekilde yaşamalıyız ve bu lütuf bize yol gösterir. Akışı ve bütünlüğü sağlamak için baştan başlayayım. Çünkü Tanrı'nın bütün insanlara kurtuluş sağlayan lütfu ortaya çıkmıştır. Bu lütuf tanrısızlığı ve dünyasal arzuları reddedip şimdiki çağda sağduyulu, doğru, Tanrı yoluna yaraşır bir yaşam sürebilmemiz için bizi eğitiyor. Bu arada mübarek umudumuzun gerçekleşmesini, Ulu Tanrı ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in yücelik içinde gelmesini bekliyoruz. Şimdiki çağda derken yaklaşık son 2000 yıldan söz etmektedir. Çünkü bu şimdiki çağ İsa Mesih'in gelişiyle başladı ve İsa Mesih tekrar dönene kadar devam edecek. Pavlus bu paragrafı şöyle bitirir. Mesih bizi her suçtan kurtarmak, arıtıp kendisine ait iyilik etmekte gayretli bir halk yapmak üzere kendini bizim için feda etti. Hangi insanlar? İsa'yı tanımaya gelen bizler. Her suçtan kurtarmak, arıtıp kendisine ait iyilik etmekte gayretli bir halk yapmak üzere. Bu da Efeslilere söyledikleriyle bir anlamda bağlantılıdır. İman aracılığıyla lütufla kurtulduk. Ama biz onun işçileriyiz. Mesih İsa'da bu iyi işleri yapmak için yaratıldık ve imanlılar olarak bu iyi işleri yapmak için istekli olmalıyız. Peki neden istekli olmalıyız? Bence bunun yanıtı oldukça açıktır. Tanrı'nın merhametiyle dünyanın kuruluşundan önce bizi çağırmış ve Mesih'te seçmiş olması gerçeğiyle ilgilidir. Onun lütfu, onun merhameti, onun sevgisi. Pavlus bunu tapınmanın gereği olarak adlandırır. Mesih'in merhameti sayesinde sahip olduklarımızdan dolayı iyi işler yapmak için istekli olmalıyız. Bunun kendi yaşamımda neden bu kadar önemli bir gerçek haline geldiğini açıklayacak olursam, Ben eylemlerim aracılığıyla kurtuluşu öğreten dini bir toplulukta yetiştim. Mesih'e geldiğimde kurtuluşu imanla aldığımı biliyordum. Bunu biliyordum ama bana öğretilenlerin hepsi düşüncelerimde birbirine karışmıştı. Ve bu benim için çok zordu. Çünkü yaptığım iyi işlerle değil, lütufla kurtulduğumu anlamıştım. Ama yine de iyi işler yapmazsam cezalandırılacağıma ya da Tanrı tarafından yargılanacağıma dair bir his vardı içimde. Motivasyonum korkuydu. Gerçekten de korkuya dayanıyordu. Belli bir yolda yürümediğim takdirde Tanrı'nın beni yargılayabileceği, hatta kurtuluşumu kaybedebileceğim gerçeğine inanıyordum. Hristiyan yaşamımda benim için zor bir dönem oldu. Çünkü tüm bu teolojik karmaşa içinde yolumu bulmaya çalışıyordum. Ve bir noktada birinin bana bir kitap verdiğini hatırlıyorum. Uzun zaman önce biri bana bir kitap verdi ve o kitap hala basılıyor. G.F. Strombeck adında bir adam tarafından yazılmış. Kitabın adı Disciplines by Grace ama Türkçe'ye lütufla terbiye edilmek olarak çevirebiliriz. Pavlus'un Titus'a yazdığı şey tam da lütufla öğretiliyor. Ve bu kitabın tamamı az önce okuduğum bu bölüme dayanmaktadır. Tanrı'nın lütfu bize imanlar olarak Mesih İsa'da tanrısal bir yaşam sürmeyi öğretir. Bizi terbiye eder. Başka bir deyişle Tanrı'nın bizim için yaptıklarını göz önünde bulundurarak yaşamalıyız. Yaşamaktan ve yaşamlarımızı İsa Mesih'e teslim etmekten daha azını nasıl yapabiliriz? Motivasyonumuz İsa Mesih'te büyüdükçe ve olgunlaştıkça onun için nasıl yaşadığımızı düşünmek olmalıdır. Kurtuluşumuzu kaybedeceğimizden korkmak değil. Çünkü iman aracılığıyla lütufla kurtulduk. Bu arada zorlandığım bir başka konu da buydu. Çünkü şöyle düşünüyordum. Eğer insanlar hiçbir şeyin onları Mesih İsa'daki Tanrı sevgisinden ayıramayacağına inanırlarsa o zaman istedikleri her şeyi yapabilirler. Ve şunu fark ettim. Hayır, bu şekilde yaşayamazsınız. Tanrı için yaşamalarını sağlamak için insanları yargıyla korkutamazsınız. Tanrı'nın isteği bu değildir. O bizim sevgimizi ister. Bizim için yaptığı her şeye dayanarak ona karşılık vermemizi ister. Ve bu benim Hristiyan yaşamımda son derece özgürleştirici bir deneyim oldu. Benim bu kişisel deneyimim ışığında bu bölümü bir kez daha okumama izin verin ve gerçeğin yüreğinizin derinliklerine işlemesine izin verin. Eğer İsa Mesih'i tanıyorsanız, İsa Mesih için yaşamanız için sizi ne teşvik etmelidir? Pavlus bunu çok açık bir şekilde ifade etmiştir. Çünkü Tanrı'nın bütün insanlara kurtuluş sağlayan lütfu ortaya çıkmıştır. Mesih'e iman eden herkes tanrısızlığı ve dünyasal arzuları reddetmemizi öğütlüyor. Dünyaya gidip şöyle diyemezsiniz: Tanrısızlığı ve dünyasal arzuları reddederek kurtulabilirsiniz. İmanlar olarak bize sesleniyor. Bu arada mübarek umudumuzun gerçekleşmesini, Ulu Tanrı ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in yücelik içinde gelmesini bekliyoruz.
Ve o bir gün gelecektir. Ama Pavlus'un dediğini hatırlayalım. Mesih bizi her suçtan kurtarmak, arıtıp kendisine ait iyilik etmekte gayretli bir halk yapmak üzere kendini bizim için feda etti. Elbette bu çok yerinde bir soruya zemin hazırlamaktadır. Soru şu: bu lütuf ilkesi Hristiyanları dindar Hristiyan yaşamından ya da aşırı uçlara gitmekten nasıl alıkoyar? Bu yanlış öğretiden kurtulana kadar ben de buna dahil olmuştum. Ya da bizi kutsallığın önemini görmezden gelmekten nasıl alıkoyar? Bence Pavlus'un Titus'a yazdığı mektupta açıkladığı bu gerçeği bir kez anladığımızda diğer mektuplarını da anlamaya başlarız. Örneğin Romalıları ele alalım. 12. bölüme nasıl başladığını hatırlıyor musunuz? Öyleyse kardeşlerim, bu arada bu Mesih'te kardeş olan tüm insanlar ile aynı anlama gelir. Öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhameti adına. Tanrı'nın merhameti nedir? Tanrı'nın lütfu. Pavlus'un yazdığı da buydu. Bedenlerinizi diri, kutsal, Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Gerçek tapınma onun bizi kurtardığı gerçeğine dayanır ve biz de onun dizlerinin dibine çökerek Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak ona tapınırız. Ve sonra Pavlus bunun nasıl gerçekleştiğini açıklamaya devam eder. Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Aslında demek istediğim, Pavlus'un bu paragrafta Titus'a ne yazdığını anlarsanız Romalılar kitabının tamamını anlarsınız. Çünkü ilk 11 bölümde yaptığı şey budur. Tanrı lütfunu ve merhametini tartışır ve sonra 12. bölümde şöyle der. Tanrı merhameti adına Tanrı'yı hoşnut edecek şekilde yaşayın. Pavlus'un Titus'a yazdığı mektupta anlattığı şeyin aynısı ve Romalılar bölümünün geri kalanını bunu açıklayarak geçirir. İsa Mesih'te sahip olduğumuz bu kurtuluşu nasıl yaşamalıyız? Efeslere baktığınızda da aynı temel örneği görürsünüz. 4. bölüme geldiğinde şöyle der. Bu nedenle, buradaki bu nedenle kelimeleri tıpkı Romalılar kitabında söylediği gibi bir bağlaçtır. Burada şöyle diyor. Bu nedenle Rabbin uğruna tutuklu olan ben. Pavlus bunu yazdığında hapisteydi. Aldığınız çağrıya yaraşır biçimde yaşamanızı rica ederim. Çağrı nedir? İlk 3 bölümde açıkladığı Tanrı'nın lütfu ve Tanrı merhametidir. Aslında sözlerine şöyle başlar. O kendi önünde sevgide kutsal ve kusursuz olmamız için dünyanın kuruluşundan önce bizi Mesih'te seçti ve bunu açıklamaya devam eder. Ve sonra elbette lütufla kurtuluşu açıklar ve sonra kurtuluşumuzdan kaynaklanması gereken işleri açıklar. 4. bölüme geldiğinde şöyle der. Bu nedenle tüm bunların ışığında, Tanrı'nın lütfu ışığında, Tanrı'nın çağrısı ışığında, Burada çağrı kelimesini kullanıyor. Bu çağrıya layık yaşayın ve Efeslerin geri kalanını bu çağrıya layık olarak nasıl yaşayacağını açıklayarak geçirir. Titus'a yazdığı mektuptaki o paragrafta özetlediği şey tam olarak budur. Bu yüzden bu kadar güçlü bir paragraftır. Ve bunu bir kez anladığınızda Pavlus'un yazdığı diğer mektupları da anlarsınız. Hatta diğer yeni antlaşma yazarlarının yazdığı mektupları da anlarsınız. Bu arada bu ayette Pavlus rica ederim diyor. Başka bir çeviri yürümek şeklindedir. Çünkü bu mecazi bir sözcüktür. Yunanca metinde peripateo olarak geçer ve yürümek anlamına gelen mecazi bir sözcüktür. Bu çeviride ise yaşamak deniyor. Ben şahsen yürümeyi tercih ederim. Layık olarak yürümek. Tanrı'nın bizi çağırdığı yolda yürümek. Efesler mektubunun geri kalanı boyunca bu konuyu işler. Yaşamdaki yeniliğin içinde yürümemiz gerektiğini söyler. Karanlıkta değil, ışıkta yürümemiz gerektiğini söylemeye devam eder. Karanlığın içinden seçildik. Sevgiyle yürümeliyiz. Ve bu sevgi de çok kapsamlıdır. Mesih'in sevdiği gibi sevmeliyiz ve dikkatli bir şekilde yürümeliyiz. Efeslerin son 3 bölümü boyunca bu konuyu derinleştirmektedir. Tıpkı Romalılar 12. bölümden mektubun sonuna kadar yaptığı gibi. Bu konsepti anladığınızda Pavlus'un mektupları daha da anlam kazanır. İman aracılığıyla lütufla kurtulmanın ve sonra da bu çağrıya layık bir şekilde yürümenin ne anlama geldiğini net bir şekilde anlamaya başlarız. O halde Pavlus'un Titus'a mektubundaki bu bölümden çıkan ilkeyi tekrarlamama izin verin. Hristiyanların kutsal yaşamlar sürmelerine yardımcı olmak için Tanrı'nın kurtaran lütfunun mucizesini açıkça öğreterek onları teşvik etmeliyiz. Pavlus Titus'a bu mektubu yazarken tam olarak bunu yapıyordu. Romalılara yazdığında da, Efeslere yazdığında da, Yeni Antlaşma dünyasındaki diğer kiliselere yazdığında da. Bu yaşam için güçlü bir ilke.